Bir de dinleyicimiz dedi ki mübarek gecelerde dua kabul olur. Efendim mübarek gecelerde de dua etmiş olsak duanın kabul olması şartlarını iyi bilmemiz lazım. İster mübarek gecede et ister başka zamanda et. Duanın kabul olmasının şartları var. Her şeyden önce bütün ehli i sünnet alimleri diğer şartlarla beraber ısrarla bir şeyin üzerinde duruyorlar. Ağzına girene ve çıkana dikkat et. Gireni biliyoruz. Yiyecek, içecek. Evet. Çıkan yalan, gıybet, suizan, dedikodu, memmamlık, sen devam sürekli de, bunlarla meşgulsen, en mübarek zamanda, en mübarek duayı da okusan hikaye. Hikaye. Önce ağzın necasetten temizlemen lazım. Mi, vücudun necasetten temizlemen lazım. Temizledikten sonra, e, temizledikten sonra, e, şimdi şartlarını hazırlamışım. Belli zaman diminler, dilimler var. Cuma gecesi. Mesela Cuma günü bir vakitten bahsediliyor. Bu konuda ihtilaf edilmiş. Tam zeval vaktini geçince Cuma namazı kılınırken olan da diyenler var. Çoğunlukla ikinden sonra diyorlar. yapılan dua edilmiyor. Kabul olur buyuruyor. Ama şartlar müsaitse. Mübarek zamanlar da, mübarek zamanlarda e, duanın kabul olma ihtimallerini yükseltiyor Cenab-ı Hak. Evet. Bu zamanları fırsat veriyor Cenab-ı Allah. mesafedeyim diye. Hangisi bunların Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sev